Yerden buldum da çöpe atabilir misin acaba sen giderken?
Ne o?
Azerbaycan bayrağı galiba.
Bunu mu atacaksın çöpe sen?
Evet.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum, Azerbaycan bayrağı.
Çöpe atılır mı ya? Bu bizim dedelerimizin kanları var bu bayraklarda ya.
Ne? Türk bayrağı gibi, çalıntı gibi.
Bayrağı attırma. Olsun, çalıntı olsun. Ben attırmam onu. Buramda taşırım, göğsümde. Bizim her zaman göğsümüzde, kalbimizde Türk milleti. Yani biz kardeşlerimiz onlar sonuçta. Biz Türkiye Cumhuriyeti yani onları yalnız bırakmayız. İsterse o Ermenilerin arkasında kim olursa olsun. Sıkıntı yok bizim için. Beni bugün çağırsınlar, ben bugün oraya giderim. Sıkıntı yok. Ben anamı babamı yine arkamda bırakırım, kardeşlerim için savaşırım.
Hepinize merhaba, ben Murat Kılıç, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel sosyal deneyle karşınızdayım. İnsanların yanına gidip bu bayrağı yerde buldum, bunu çöpe atar mısınız diyeceğim. Bakayım insanların tepkisi ne olacak? Buradan bütün Azerbaycanlılara selam olsun. Sizleri çok seviyoruz ve her zaman arkanızdayız. Biliyorsunuz ki bu aralar Azerbaycan'da çok sıkıntılı durumlar var. Hepinize de geçmiş olsun diyorum. Desteklerimiz sizlerle her zaman. Bu videoyu yapmamızın sebebi, biliyorsunuz ki bütün Türk vatandaşları olarak diyoruz ki hep Azerbaycan bizim kardeşimiz. Onların her zaman yanlarındayız diyoruz. Bakalım gerçekten öyle mi? Vatandaşların yanına gitsek, böyle bir şey yapsak bakalım vatandaşlar ne tepki verecek. Bu videonun fikrini yorumlarda görmüştüm. Ben de çekmek istedim siz isteyince. Bakalım insanların tepkisi ne olacak. Videoya geçmeden önce abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü gerçekten videoda çok büyük emek var. Çekiminden tutun editine kadar bana abone olarak destek verebilirsiniz. Ve videoyu izledikten sonra beğenirseniz like atmayı unutmayın. Her cumartesi 18.30'da yeni video var. Bana sormak istediğiniz soruları Instagram'dan sorabilirsiniz. Ve videoyu izledikten sonra en beğendiğiniz yerler neresiyse veya beğenmediğiniz yer varsa yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. O zaman hadi videomuza geçelim.
Kaydettim ben bunu.
Kardeşim, kalkacağınız zaman şunu acaba çöpe götürür müsünüz ya?
Ne için?
Ya yerde buldum da.
Yerde buldum.
Aynen.
Bunu.
Aynen.
Çöpe mi atacağım?
Yerde buldum, ne yapacağım?
Yapma. Sonuçta bir bayrak. Ve Türk devleti, kardeşimiz.
Oğlum. Ne kardeşliğini gördün?
Hepsi de yani adam gibi adam.
Olabilir de ne gördün yani?
Ya tamam, sen her gördüğün bayrağı çöpe mi atıyorsun?
Yerde buldum, ne yapacağım ve
E tamam, mesela bizim başka bir ülkede bizim bayrağımızı yerde bulsalar, çöpe atsalar senin hoşuna gider mi?
benim hoşuma gitmez tabii, Türkiye sonuçta ama yani.
E tamam, bunlar için de aynı şey geçerli. Ve destek çıkmamız gerekiyor onlara.
Niye?
Onlar da Müslüman sonuçta.
Niye sadece Müslümana mı destek çıkıyorsun sen?
Evet, onlar da bize destek çıkıyor.
Niye bir Amerikalıya destek veremez misin sen?
Veremem.
Niye?
Onlar zaten çünkü bizim düşmanımız.
Bu çok mu yakını?
Evet.
Ne yakınlığını gördün?
Çok yakınız.
Tam ne yakınlığını gördün?
Ya en basit örnek Müslüman kardeşliği. Bu önemli bir şey değil mi?
Tamam, önemli de sadece yani Müslümana mı sadece yardım eder?
Evet. Sen gidip Ermeni'ye yardım etsen bir iyiliğin kabul olmaz ki. Sonuçta bir insan da Yahudi.
O da insan değil mi ama?
Ne konuşsan boş. Ama bu aynı dili kullanıyoruz. İki devlet tek millet. Ben bunu atmayacağım.
Tamam, ver ben atarım o zaman.
Yok. İyiliğini mi görmem gerekiyor? Türk devleti. Seviyorum. Al.
Niye?
Tamam hadi.
Türk bayrağından önemli mi?
Kardeşim tamam uzatma hadi bak çöpe atarım seni.
Türk bayrağından önemli mi?
Evet.
Neden?
Benim için önemli.
Niye ama niye?
Niye önemli olmasın ya?
Ne iyiliğini gördün?
Tarihimizi paylaşıyoruz.
Ben Azerbaycan'la ilgili bir şey görmedim tarihte.
Ben çok gördüm. Yapmaya çalışıyorlar.
Sen ülkeni ayakta tutabilmek için Azerbaycan'a mı gideceksin?
Evet.
Bu kadar saçmalıksın yani.
Gideceğim. Gideceğim. Bir şehidin sözü var biliyor musun?
Neymiş?
Ölürsek şehit, kalırsak gaziyiz demiş. Ben de giderim. Gerekirse hem Türk bayrağı için hem Azerbaycan bayrağı için kan dökmeye hazırım şimdiden. Tamam? Tamam şimdi sen de gidebilirsin. Bunu da ben alıyorum.
Ben istersen alayım atayım yani.
Nereye atıyorsun kardeşim ya? Sen neyi nereye atıyorsun?
Yani yanlış düşünüyorsun.
Sen şimdi burada bana Ermeni'yi mi savunuyorsun? Kimi savunuyorsun?
Hayır canım, Ermeni ile ne alaka? Ben yerde buldum, çöpe atacaktım.
E tamam sen bir Ermeni'nin Türk vatandaşına saldırmasını beğeniyor musun?
Dedim sen atar mısın? Saldıramaz ki.
Saldırıyor şu an ama. Diyor ki yerde buldum çöpe atacağım. Ay kalkarken bunu çöpe atar mısın diyor.
Atmıyor.
Niye abi, bunlar Türk mü?
Ne demiş? İki devlet bir millet. Bizim millet. Bunlar hepsi bizim askerdi. Bizim Konya vilayeti gibiydi bunlar. Öyle değil miydi Osmanlı zamanında? Biz nereden geldik? Adem Aleyhisselam çocuklarıyız. Size Yahudi olsun, Müslüman ise kardeşimdir. Mühim olan la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bizim şeyimiz o. Anladın mı?
Yerden buldum da çöpe atabilir misin acaba sen giderken?
Atarım da ne o?
Bilmiyorum abi, kağıt normal yerde buldum. Azerbaycan bayrağı galiba.
Bunu mu atacaksın çöpe sen?
Evet.
Ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum Azerbaycan bayrağı.
Bu çöpe atılır mı ya? Dedelerimizin kanları var bu bayraklarda ya.
Dedelerimizin.
Evet.
Türk bayrağı değil ki, Azerbaycan bayrağı.
Olsun. Ay yıldız var. Ayın ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Ama bu İslam'ı simgeliyor yani. Ay. Ben şahsen atmam. Attırmam da. Söyleyeyim yani.
Tamam ver abi, ben atayım o zaman.
Atamazsın ya.
Niye?
Atamazsın. Biz atalarımız bunları boşuna mı canını verdik? Kanlarını döktük.
Niye sen şimdi savaş olsa Azerbaycan'a mı gideceksin?
Gideceğim ben.
Ya var şu an, niye gitmiyorsun?
Giderim. Niye gitmeyeyim? Elimde imkan yok. Olsa giderim.
Ne? Türk bayrağı gibi, çalıntı gibi.
Bayrağı attırmam. Olsun. Çalıntı olsun. Ben attırmam onu. Buramda taşırım. Göğsümde. Bizim her zaman göğsümüzde, kalbimizde Türk milleti. Başımın üstünde yeri var hepsinin.
Gittin mi hiç abi Azerbaycan'a?
Azerbaycan'a gitmem gerekmiyor. Azer arkadaşlarım var. Benim için hiç gözünü kırpmadan canlarını verirler.
Azerbaycanlılar.
Evet, Azerbaycanlı. Ama Bakü'de oturuyorum. Kanımız var, canımız var yani. Burada vatan evlatlarının kanları var. Anladın mı? Benim ülkemde Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı dalgalanıyorsa burada hiçbir vatan evladının kanını şehit ettiği, kanlarının döküldüğü bayrak dahi hiçbir yere attırmam yani.
Yani biz kardeşlerimiz onlar sonuçta. Biz Türkiye Cumhuriyeti yani onları yalnız bırakmayız. İsterse o Ermenilerin arkasında kim olursa olsun. Sıkıntı yok bizim için. Beni bugün çağırsınlar, ben bugün oraya giderim. Sıkıntı yok. Ben anamı babamı yine arkamda bırakırım, kardeşlerim için savaşırım. Sen devam et. Yani fazla durma burada yani.
Niye, ne olacak abi? Sen tamam bayrağımı ver ben gideyim abi.
Ben söyleyeyim yani sen yok, sen burada fazla durma, burada sıkıntı çıkartır.
Niye abi?
Söyleyeyim. Ben hani burası yani kolay kolay insanlara yani böyle şeyleri kaldırmaz yani, söyleyeyim.
Peki şimdi abi hep diyorlar ya Azerbaycan bizim kardeşimiz, bir şey olsa direkt bizim yanımızda olacak, tek millet Azerbaycan diye.
Evet, katılıyorum.
Şimdi belki sana bir şey diyeceğim, belki kızacaksın ama biz sana bir sosyal deney çektik.
Ciddi misin?
İzliyorsun değil mi YouTube'da sosyal deneyler?
Ya izliyorum da yani.
Amacımız şuydu, hani hep diyoruz ya Azerbaycan bizim kardeşimiz, tek dostumuz Azerbaycan.
Tamam.
Vatandaşlarımız gerçekten bunu söylüyor mu? Gerçekten hani içimizde var mı öbür tür?
Var tabii ki de. Benim
Hani benim şu an rolümü oynadığım vatandaşlar var mı diye çektik bunu.
yani yapmaz ya bizim millet öyle bir şey.
Sana da o yüzden teşekkür ediyorum.
Yani ben yaptırmam şart.
Şu an seni kameraya çektik. Kameramız da şurada.
Nerede?
Çok teşekkürler yine tepkin için.
Yani onlar bizim kardeşimiz yani.
Abi konuşurken titriyordun abi.
Atmayın.
Valla helal olsun sana.
Yani ben sana şahsen söyleyeyim mi? <laughs> Millet var diye yani. Millet aslında toplardım da.
Anladım. Peki son olarak Azerbaycan'a bir şey söylemek ister misin onlara?
Bu bayrak inan bizim bayrak. Hepimizin bayrağı. Dedelerimizin kanları var bunlarda. Kanlarıyla sulanmış. Ben bu bayrağı atmam. Göğsümde taşırım bir mermi gibi.
Elim ayağım hala titriyor. Ben teşekkür ederim kardeşim ama yani deli oldum biraz söyleyeyim.
Ama doğru, haklısın. Ya tepki zaten böyle verilmesi gerekti. Çünkü yani bir Türk vatandaşı benim yaptığımı bence yapamaz. Yapsa da ona ben Türk demem.
Ya yapsa belki büyük ihtimalle benim gibi karşılamaz.
Ya tabii, aynen.
Direkt dalabilir.
Doğru, doğru.
Yani
Ama olması gereken şimdi yani diyoruz ya iki devlet tek millet.
aynen öyle.
Azerbaycan zaten bizim kardeşimiz yani.
Kesinlikle.
Bir şey olsa bizim tek yanımızda olacak vatan yani Azerbaycan.
Kesinlikle.
Başka başka yok yani.
Yani orada bir sıkıntı olsa sana yemin ediyorum Suriyeliler yerine onları ülkeme alırdım. Suriyeliler ne bok yapıyor? Allah aşkına. Geçmiş ilk geldikleri zaman sahile geçmişler. Nargile çekiyor. Aynı saatler içinde Suriye'de bizim askerlerimiz şehit oluyor. Topun yani.
Ben çok güzel tepkiler gördüm. Biliyorsunuz ki yağmurluydu hava. Zor bela çektik videoyu sizler için. Tepkileri gerçekten beğendim. O abi olsun hani ben bunu attırmam dedi. Bayrağı öptü.
Kalbine koydu falan. Gerçekten çok güzeldi. Bu görüntüler içimizi ısıttı. Tekrardan kardeş ülkemiz Azerbaycan'a selam olsun buradan. Türk halkı olarak her zaman yanınızdayız zaten. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın ve videoda en beğendiğiniz yerleri yorumlarda yazarsanız ben çok mutlu olurum. Kanala abone değilseniz abone olup bildiri çanını açın lütfen. Her cumartesi 18.30'da yeni video geliyor. Beni Instagram'dan takip ederek oradaki içeriklerimi de görebilirsiniz. Orada da içerik üretiyorum. Ne tür video çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazın lütfen. Hepsini okuyarak tek tek kalp atıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Tekrar Azerbaycan'a buradan selamlar olsun. Görüşürüz.